Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Birkaç kere daha Roblox videosu çekmiştim ama çoğu test, bir tanesi test amaçlıydı. Bugün Murder Mystery oynayacağız. Ondan sonrasında Yeni Zombi adlı bu oyunu oynayacağız. Sevdiğim bir oyun. Şimdi buradan bulmam lazım ilk önce. Burada. Arkadaşlar ben işte arkadaşlar arkadan biraz ses. Evet arkadaşlar, şu an giriş yaptık arkadaşlar. İnşallah küçük ekranda değildir. Bugün kardeşimle beraber video çekeceğiz yeniden. Arkadaşlar tamam, bakalım oyun başlamış mı? Bir ihtimalle başlamış. Yani koç bakayım böyle. Bu arada camper'ın ne olduğunu bilmeyenler varsa arkadaşlar, silahın yanında durmak. Yani kazanmak için her şeyi yapabilirim arkadaşlar. Neyse işte. Şurada biraz dans edelim. Erik dalı gevrekti. Erik dalı gevrekti. Amanın basmaya cennet. Aman amanın. Şöyle şuradan yok. Şuraya direkt biraz gidecek ya. Nasıl olur arkadaşlar? Hadi oyun bitse de artık arkadaşlar. Ya bu arkadaşlar şerif bu arada çok zor oluyor ya. Ay niye şerif olamıyorum mesela ben? Ben şerif olmak istiyorum. Katil de olmak istiyorum. Katil iki kere oldum, şerif bir kere oldum abicim. Yani şerifin şansı çok düşük yani. Bekleyin. Konuşmayacağım çıkan. Şu an arkadaşlar merhaba. Kardeşim de bir şey değil.
Başlamışlar.
Neyse utanıyor arkadaşlar. Neyse buraya gireceğim de yok ya. Buraya girmek şimdi çok kötü katiller çıkıyor arkadaşlar. İsterseniz oyunun sesini biraz açayım. Şöyle. İşte bakalım. Kimse yok. Şurada ben saklasam ne olur? Abicim ne çalıyorsun lan? Hayırdır oğlum? Sen kimsin lan? Neyse şurada böyle. Şurada ben burada biriken altınları toplayacağım. Ya arkadaşlar ben silah alacağım falan işte. Buradan bunu fulleriz bakayım. Yok ya fullleyemeyiz. Fullleyemeyiz lan. Yok fullleyemeyeceğiz ya. Bir daha tutup fulleriz ama. Efendim kardeşim.
Moda gidelim mi orada? Zaten bak videoda da çektim.
Bilmem bakarız. Şöyle. Yok demiş şu an. İyisi burası. İyi burası iyi.
Ama ay Ecva ablam kızar.
Yok bir şey olmaz. Arkadaşlar evde çok pis olduğu için ablamın odasında çekiyoruz da ondan bahsediyor kardeşim.
Değil mi? Ama öyle boş muhabbetler açmıyoruz değil mi? Tamam yani normalce konuşabilirsin değil mi? Yani kafa sallamasın. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza dönelim. Altın depomuzu fullemek üzeriz. Birisi öldü. Allah rahmet eylesin. Backbox doldu. Şöyle bir Backbox'ımız doldu arkadaşlar. Oha, şuraya girek mi ya? Şuraya gireceğiz. Havalandırmada asla bir şey olmaz. Anam. Kaç kaç kaç. Karşı arkadaşlar. Buraya saklanalım. Var gelirse birisi atlı. Oğlum ben malım he. Yemin edebilirim ya. Güzel malım lan. Yanlış yere gelmişiz. Kaç kaç. Anam. Arkadaşlar bu arada sesim çok kötü geliyor. Biliyorum. Yani sanki 5 yaşındaymışım gibi. Ama yani o kadar da yani mikrofonsuz konuşuyorum arkadaşlar. Özür diliyorum o yüzden. İsteyerek olmuyor. Neyse yine biz buraya saklanalım az önce yerimizi. Bakalım katil gelecek mi? Şurası neresi lan? Ha, orası normal bir yer. O zaman ya ben katile bakacağım aga ya. Şuradan, şu pencereden. Bakalım birisi var mı? Şuraya zıplayak. Oğlum çocuk gitti mi? Yok, yeah baby. Kazandık. Bu hesap yeni arkadaşlar. Ben Roblox çok oynamıyorum ya. Söyleyeyim. Benim hesabın şifresini de ablam biliyor. Ablam da kuzenlerine gitti. Ben gidemedim. O yüzden arkadaşlar şu an başka bir hesapta oynuyorum. Böyle. İnşallah küçük ekran değildir arkadaşlar. Bazen çok küçük ekran oluyor. Videolarımdan çoğunda görmüşsünüzdür. Veya tek telefonda falan, televizyonda öyle oluyordur. Neyse arkadaşlar, haritayı seçemedim ya. Allah'ım yarabbim yarabbim. Neyse ben de şuraya gireyim. Oyun giremiyorum abicim. Gir. Heh, şöyle. Şu oyuncuyla. Ya görüp gösteremedim. Ama çoğu kişi biliyordur zaten. Oğlum bu ne ya? Oynamam ya ben. Allah'ım yarabbim ya. Abicim bu ne ya? Hep masum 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 masum. Bir kere kaç. Bugün arkadaşlar az önce en başta gösterdiğim oyunu da videosunu da çekeceğiz arkadaşlar. Evet, şu altınları biraz toplayalım arkadaşlar. Oo.
Oğlum tüm altın adam toplama sesleri geliyor. Hayvan gibi topluyorsunuz ya. Oğlum çocuğa ne oluyor oğlum? Oğlum çocuk öldü. Ne izliyorsun lan? Neyse boş verin. Ben şuraya sakınsam mı acaba? Oğlum çocuğu öldü sandım yerdeyken lan. O kadar. Abim ölmediysen ne konuşuyorsun lan? Aa bekleyin ben bir yere gideceğim. O ne lan yerleşi? Oğlum ne ara kazandık? Neyse. Böyle kapatalım. Ben arasını yakalamadım be. Neyse bakalım. Şerefini kurtarmış. Şu an yetiyor mu? Ya yetmiyor. 8 tane kalmış arkadaşlar. 8 tane toplarım ben bu sırada. Katil olmazsak tabii veya şerif. <laughs> Aa, şunu seçek abicim lütfen. Koş koş koş. Hah, bastım. Hadi bu olursa çok mutlu olurum abicim. Evet arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Sesler için özür dilerim arkadaşlar. Yine masum tabii ki. Her zaman olduğu gibi. Şu klonlanma yerini bulursak iyi olur aslında. Klonlanma yeri buldum. Ama çocuğa yazık. <laughs> Aga be. Olmadı ya. Yapamadık. Abim birisi benim öldü. Ha bekleyin. Önce şunlar daha önemli. Hemen şunları topla topla topla. Abicim ne alıyorsun? Ne alıyorsun? 148 de kötüdür ya. Benim şans şaka mı abi? Benim şans şaka mı? Abicim şuna bakın ya. Neyse şunlar bu ne lan? Merak ettim ne olmuş şimdi? Şuna geç. Ana onları alabiliyor muyuz? Bunu Allah görmemiştim ya. Ne lan? Şu Spectate'den bakalım. Ha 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 67 8 88 1. Aynen. İçine gir. İçine gir bakayım. Şunu döndürebilirim kızım. Ya. Şuraya bak. Oy. Şuraya bak.
Ya oğlum makineye gir. Ben senin ne olduğunu ben çok merak ediyorum. Olmadı mı? Hayır ben oraya gittim. Ama değil geri zekalı ya. <laughs> Ona gireceksin geri zekalı ya çocuk. Şöyle yap, yemin ediyorum sana bunu. Aşağıda kolonlardan öyleyse en çok. Şimdi şöyle arkadaşlar ya. Acaba bir hani makineye iki kişi girince ölüyor ya. Acaba en fazla kaç kişi sığdırıp da onları öldürebiliriz? Mesela oyunda çıktı bir kişiyi sığdırırsak mesela ne oluyor? Kim kazandı bekleyin. Evet galiba Şerif. Aynen öyle arkadaşlar, benim kafam yanlış yapıyor. Evet. Ondan canım acıyor. Neyse bakalım. Ya abicim bir katil veya şerif olursa çok iyi olur. Bak son 4 dakikamız kaldı zaten. Videoyu böyle bitirmek istemiyorum. Arkadaşlar kardeşim yap. İşte arkadaşlar kardeşimle bir şey konuşuyoruz da yanlış yapmış. Neyse arkadaşlar. Ya yine masum hızlıca. Aa, benim burada bir yerde saklanma yerim vardı galiba. Eğer aynı düşündüğüm haritası yok değil galiba. Bekleyin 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 bekleyin. Arkadaşlar ben masum katil geldiğinde size veya şerif geldiğinde size... Arkadaşlar aradan 3 tur geçti. Ben birazdan geleceğim katil olunca veya şerif. Evet arkadaşlar sonunda katil geldi. Allah'a şükür. Yani Allah'ın adına falan işte yani. Neyse boş verin arkadaşlar. Yani sonunda oldu. Ama ben şu çocuğu öldüresim. Oğlum çocuk ölmüyor mu? O çocuğu ilk öldürmem lazım. Yoksa ağzımıza sıçar o. Üzgünüm. Üzgünüm. İsteyerek yapmıyorum hiçbirini. Aslında.
Daha yeni fark ettim. Salak. Olmam bir silah. Almış silah kötülük. Şunu da öldürek. Şuranın içine çeksin birisi. Öncesinden ben hep alırım. Ben olsam alırdım. Oğlum sanki tüm harita benim lan. Oğlum çok güzelmiş lan. Ama şunları bulsam daha güzel değil. Neredesiniz? Yok burada değil. Nereye saklandınız? Harbi nereye saklandınız ya? Yok. Nerede alındı? Beni çıkartmayın. Harbi yoklar. Bu ne? Oy. Kolaydı. Bay bay. Videomuz bitti arkadaşlar. Bay bay.